Konut sayısı 1234, iş yeri sayısı 203, toplamda bağımsız bölüm sayısı 1437. Bu bölgede oturan nüfus sayısı toplamda 3970. Bizim hedefimiz asgari 20.000 nüfusu o bölgede barındırmak, yapılacak kentsel dönüşümle alakalı. Ve sözü ben Bener Bey'e bırakıyorum. Bener Bey, şu an itibariyle neler yapacaksınız? Buyurun.
Evet, Bener Karagedikli ismim, şehir plancısıyım. BNR Kentsel Dönüşüm firmasının ortağıyım. Biz 2006 yılından beri ana faaliyet konusu kentsel dönüşüm projeleri geliştirmek olan bir firmayız. 2006 yılıyla 2012 yılı arasında malumunuz kentsel dönüşüm projeleri Belediye Kanunu'nun 73. maddesine göre ağırlıklı olarak yapılıyordu. Hak sahiplerinin tamamını, kentsel dönüşüm alanındaki hak sahiplerinin tamamını iskan edeceğimiz modeller geliştireceğiz. Kimine kira yardımıyla, kimine kendi ürettiğimiz konut alanlarında iskan etmek üzere. Keza iş sahipleri için yoğun olarak da kent merkezinde yer alan bir bölge olduğu için ticaretle uğraşan hak sahipleri var. Bunların ticari faaliyetlerinin sekteye uğramaması gerekir. Yani bunlara inşaat süresince biz size 500 lira, 700 lira, 1000 lira kira parası verelim de siz de buradan çıkın demek çok doğru bir yaklaşım olmuyor ticaretle uğraşan hak sahipleri için. Örnek vereyim, biz <clears throat> bir kentsel dönüşümümüzde hak sahiplerine, ticaretle uğraşan hak sahiplerine ücretini, kirasını verip de arazinin dışında bir 1,5 sene, 2 sene bekletmek yerine bunlara aktif ticaretini sürdüreceği daha geçici şehrin başka bir alanında ticaret alanları sunduk. Bunu Erciş'te yaptık ve buradaki ticaretle uğraşan hak sahiplerini yaklaşık bir 500 kadar ticaretle uğraşan hak sahibini geçici olarak yine aynı ticaretini bizim onlara ürettiğimiz prefabrik dükkanlarda, daha açık alışveriş merkezi konseptiyle üretilmiş dükkanlarda ticaretlerini sürdürmelerine yönelik model geliştirdik. Benzer bir modeli burada da oluşturacağımızı tahmin ediyorum bakanlıkla. Bakanlığın bu konuda Bir desteği olacaktır tahmin ediyorum.
Bize müşavir firmanın vereceği detaylar ve veriler sonunda nasıl bir imkan, nasıl bir alternatif sunacağımız vatandaşlarımıza ortaya çıkacak. Onun için seçilen alanlar da yerinde alanlardır. Tabii hem parsel yapılarından hem de yapılaşmalarından kaynaklanan bir takım zikzaklar olabilir. Önemli olan iyi niyetle bir işe başlanmış olmasıdır. Şehrimizin bu tür çalışmalara çok ihtiyacı var. Zaten belediye başkanları olarak da deklare ettik. Önümüzdeki süreçler bizim artık bu şehrin yapı stokunun yenilenmesiyle ilgili çalışmalara yöneleceğimiz konusundadır. Ben hem Erenler için hem Sakarya'mız için hayırlı sonuçlar vermesini diliyorum. Başarılar diliyorum. Başkanımıza da dayanma gücü diliyorum. Çünkü bu zor bir iştir ama hep beraber bu zor olan işi başarma konusunda beraberce hareket edeceğimizi ifade ediyorum. Tekrar hayırlı olsun. Allah hayırlı sonuçlar versin inşallah.
Güzel de bir örnek bu. Bakın seçime giderken koskoca bir alan, koskoca bir alanda böyle bir kentsel faaliyeti içerisine giriliyor. Çünkü bizim saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Her şey milletin gözü önünde olacak ve burada olduğu gibi oluyor. Daha bu birinci başlangıcı ve daha ilk başlangıcında bizleri, sizleri bilgilendirerek belediyemiz bu işe başladı. Diğer adımlarda da her şey gözünüzün önünde cereyan edecek. Ve bizim minimum her insanın, yani burada bulunan her hak sahibi diyeyim ben, her mülk sahibinin en minimum bir hakkı var. O da yani bir eşiği var, bir eşik var. Onun altına o hakkının düşmesi mümkün değil. O da bugünkü değerinin altına asla düşmeyeceğinin garantisini hepimiz vermemiz gerekiyor ve bunu veriyoruz. Ya bugünkü durumu neyse bir kere ondan aşağıya kesinlikle olmayacak. Ondan yukarıya ne kadar olursa da o bizi de daha fazla sevindirecek. Tüm bu işler neden yapılıyor? Niçin elini taşın altına belediye başkanımız koyuyor? Ve niçin böyle yasal bir takım mevzuatları uzun çekişmelerden, tartışmalardan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu iktidar geçirdi ve niçin önemli bir kaynağı bu işe aktarıyor? Daha güvenli, daha huzurlu, daha hoş ortamlarda bu insanlar yaşasın diye. Daha mutlu ortamlarda yaşasın diye. İnsanları mağdur etmek ve onları sıkıntıya sokmak, hatta durumunu daha da kötüleştirmek asla bizim yaklaşımımız olamaz. Onların yaşadıkları alanlar daha güvenli alanlar olacak, daha estetik alanlar olacak ve durumları da bugünkü durumlarından inşallah daha iyi olacak. Biz bunu her seferinde söyledik, bugün de söylüyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle ben bu planlamanın, bu icraatın hayırlı olmasını temenni ediyorum ve tekrar Erenler ilçemiz için hayırlara vesile olması temennisiyle de bir kez daha sizleri saygıyla selamlıyorum.
Şu yapıların işte taksitlendirilmesini şöyle yapacağız diyerek ödenebilecek hale getirilmez ise veyahut da yeşil kartlı nitelikli bir kişi gibi 130 liraya, 150 liraya gibi taksitlendirilemez ise Oradaki %25'in azaltılamayacağı kanaatleri bende var. O yüzden biraz daha bunu alternatifli bir çözüme doğru yöneltmenin gerekliliğine inanıyorum. Bir başka konuda bitişik bir, bu tabii genel Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada olduğu için söylüyorum bunu. Bitişik bir yerde, şurada kentsel dönüşümün alanı şu masa, şurada bitti. Burada da bir başka vatandaşın arsası var. Buraya diyelim ki 4 kat bir zemin etüdü durumu çıktı dendi. 15 metre ötede yolun karşısında da, yani o hudutun karşısında birisinin arsası var ise o 4 kat yapamazsa buğz edecek. Eğer burası 4 kat oluyorsa bizde ne var diyecek. Ona nasıl bir yol önerecek veya ne diyeceğiz ki ha doğru, haklı bir gerekçe bana ilettiler diyebilsin. Aksi halde biz yolun karşısıyla yolun bu tarafındaki sınır içerisinde kalanları ayrı ayrı kategorize edersek, birine şu kadar kat zemin etüdü yaptık böyle çıktı. Orada yaparsan böyle çıkmıyor mu? Çıkmıyor. Yani 15 metre ötesinde çıkmıyor dediğimiz zaman gerekçesi bize makul olmaz ise güvenimizi bozar. O yüzden bunların doğru ifadelerle, doğru tariflerle vatandaş memnuniyetini en üst seviyeye çıkaracak şekilde yapmanın çok gerekli ve doğru olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu çalışma şehrin keşke birçok yerinde daha yapılsın. Ben de biliyorum Hacıoğlu'nda var, Marangozlar Sanayi gibi yerler var. Benim yakından takip ettiğim. Benzer yerlerde hem sıkışık hem de içerisinde bir arabanın iki arabayla ikinci arabayla karşılaştığında geçişinin zor olduğu yerler bile var. Buralarda da yapılması lazım. Yani yapılması zaten çok doğru ama kaygıları en aza indirecek, alternatifi de en fazlaya çıkaracak bir adımın atılmasında yarar görüyorum. Hepinize saygılar sunar, tebrik ve teşekkür ediyorum.